Merhaba arkadaşlar, şimdi constraint komutlarından Edit Multi Constraint komutuna bakıyor olacağız. Şimdi e, bir çizim yapacaksak ilk olarak işte herhangi bir komutu kullanarak onu kabaca oluşturabiliriz arkadaşlar. Diyelim ki şu şekilde bir geometrimiz var. Geometrimizi kabaca oluşturuyoruz. Ee, yani çizim esnasında bir ölçülendirme yapmıyoruz arkadaşlar. E S C'ye bastım. Şu an herhangi bir durum seçili değil. Daha sonra bunu seçtim ve buradan arkadaşlar tüm geometriyi seçtikten sonra Edit Multi Constraint kısmına tıkladım. Bakın ben, e, benden şu an e, bir operasyon yapmadı. Bir yeri seçmemi istiyor. Bakın şu an seçmeye çalışıyorum. Hiçbir şeyi seçtirmiyor arkadaşlar. Neden? Çünkü bu komutu kullanmadan önce bir ölçülendirme yapmamız gerekiyor. Bu ne demek? E S C basıyorum. Şu an komutum aktif değil. Hemen e, ilk olarak şurada gördüğümüz Auto Constraint'i kullanacağım. Bakın açtım. Tüm geometriyi seçtim ve OK dedim arkadaşlar. Şu an ölçülerim geldi. Daha sonra tüm geometri zaten şu an yine seçtik. Bakın şu şekilde. Komutumuza tıkladık. Bu kez Edit Multi Constraint şeklinde bir pencere açtı. Burada bütün ölçülerimiz var şu an. Diyelim ki ben bu ölçüyü doksan yapacağım diyorum. Daha sonra buradan artı eksi bir milimetre tolerans gireceğim diyorum. Pardon, C T R L Z yapalım. Tekrar tıklayalım şu kısma. doksan dedik arkadaşlar. Buraya bir dedik. Hemen alt kısmına. Diğerine de bir dedik. Bu ölçüyü geçtik arkadaşlar. Preview diyoruz. Ön izleme yapabiliyoruz. Aynı zamanda bu kısma geliyorum. Burayı elli beş yapacağım diyorum. İşte e, toleranslarınız ne olsun? bir virgül beş. Daha sonra buraya da bir virgül beş olarak giriyorum toleransları da. Diğerleriyle ilgili sadece değerleri gireceğim. kırk, herhangi bir tolerans girmeyeceğim arkadaşlar. Fakat şuradan kırk değerini girdikten sonra preview diyelim. Bakın bizim girdiğimiz değerler bu şekilde görebiliyoruz, izleyebiliyoruz. seksen beş gireceğim burayı. Burayı seksen beş girdikten sonra da şu kısımda doksan olarak en son giriyorum ve preview diyorum. OK diyorum, işlemi tamamlıyorum. Görüldüğü üzere bakın toleranslı kısımlarda burada, e, yer almakta. Yani toleransları eklemek ve ölçüleri düzenlemek, yaklaşık geometriyi çizdikten sonra nihai ölçülerimizi ayarlamak için kullanabileceğimiz bir komutumuz Edit Multi Constraint komutu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.